Şimdi hipnotik yazarlık eğitimi e, Türkiye'de ilk defa ben veriyorum. E, dünyada benzeri var mı bilmiyorum. E, bu arkadaşlar benim kendi yazma stilimdir. Yani ben kendi yazma stilimi insanlara öğretiyorum. Ee, yaklaşık işte otuz senelik bir birikimi olan ve son üç senedir de profesyonel olarak kullandığım, yani para karşılığında yazı yazdığım bir meslektir bu. Normalde ben bunu öğretiyorum. Şimdi bunu öğretmemin bir sebebi var arkadaşlar. Bu benim e, manevi ve toplumsal duyarlılığımla ilgili bir konu. E, normalde insanlar kendi mesleğini, kendi sırrını çok kolay kolay kimseye öğretmek istemezler. Ama benim bunu öğretmemin bir sebebi var. Ne kadar para kazanırsam kazanayım, o paramı sonuçta e, birileri alacak, harcayacak, yiyecekler. Ama e, ben bu mesleği eğer birkaç insana öğretebilirsem, on tane, yüz tane, bin tane insana öğretebilirsem, bilirim ki hani dünyaya bir şey bırakmış olurum. Ha, bu ne kadar etkilidir, ne kadar etkisizdir onu e, zamanla siz de göreceksiniz. Şimdi yalnız benim üzüldüğüm bir şey var. Aslında arkadaşlara e, bunu defaten söylüyorum ben. Hipnotik kelimesi başından geçtiği için benim eğitimimi e, hipnotik dil kalıplarıyla karıştırıyorlar. Arkadaşlar, hipnotik dil kalıbı değil benim eğitimim. Ben e, hipnotik dil kalıplarını da içeren çok daha detaylı bir sistem öğretiyorum insanlara. E, ama hipnotik dil kalıplarıyla ilgili şu anda ben sadece küçük bir açıklama yapayım. Hipnotik dil kalıplarının hikayesi şu arkadaşlar. Normalde araştırın, N L P'nin dayandığı bir Milton Erickson adında bir profesör psikiyatrist var. E, Milton Erickson belli bir süre işte normalde çok her türlü psikolojik teknikleri kullanan bir insan. Normalde bu o, artık böyle e, son zamanlarında e, insanlara tedavi önermekten, ilaç vermekten vazgeçip hikaye anlatmaya başlıyor ve hikayelerin insanları iyileştirdiğini görüyor. Bu daha sonra artık öyle bir hale geliyor ki Sesim Seninle Her Yerde diye bir kitabı var. Türkçe'ye çevrildi, onu bulabilirsiniz. E, güzel bir kitaptır. Onun hikayelerinden bir kısmı var orada. Şimdi normalde N L P, N L P diye tabir edilen Neuro Linguistic Programming e, uygulaması psikoterapide kullanılan. Şimdi onların kurucuları Bandler ve Grinder gidip bir bunu şey yapıyor. Grinder mi nasıl okunuyor bilmiyorum, ben İngilizcem yok. Ee, aslında Milton Erickson'u model alıyorlar. Birçok e, N L P'nin varsayımlarının birçoğu ona dayanıyor. Milton Erickson'u incelerken Milton dil kalıpları diye e, bir şey çıkarıyorlar. Ve bunu da Milton anlattığı hikayelerden, anlatım tarzından işte orada bazı kalıplar çıkarıyorlar. Ve bu kalıplar işte hipnotik etki yapan budur. Hani Çünkü Milton Erickson daha önce insanları transa sokan, onlara telkin veren ve o şekilde iyileştiren biri. Ama bu sonradan bunu hikayeyle yapmaya başlıyor. Şimdi e, N L P'nin kurucuları diyorlar ki olsa olsa bu kelimeler, bu kalıplar bu işi yarıyor. Diyorlar ki mesela size bir tane örnek vereyim ben. Eğer bir cümlenin başına düşünsenize koyarsanız diyor, adam hipnotize olur diyor. Mesela diyorsun, nasıl yapabilirim? E, düşünsenize şu anda mavi bir gölde yüzüyorsunuz. Tamam, bu hipnotize. Peki şimdi bu düşünsenizeyi başka bir şeyin başına koyalım. Düşünsenize ne kadar berbat bir insansınız. E düşünsenize eğer hipnotize ediyorsa, düşünsenize ne kadar berbat bir insansınız dediğinizde ne yaparsınız biliyor musun? Dayak yersiniz. Şimdi düşünsenize bir mavi gölde yürüyorsunuz, niye hipnotizedir? Çünkü adama hayal kurduruyorsunuz. Bunun düşünsenize kelimesiyle bir alakası yoktur. Yani hipnotikleştirme, iletişimde hipnotikleştirme. Ya bir tane hipnoterapistle konuşsanız, hipnoterapiste deseniz ki, ya hocam, üstad sen insanları nasıl hipnotize ediyorsun? Ya bir, bir, bir sürü uğraşıyor, adamı transa sokuyor, bir sürü telkin hazırlıyor. O telkine göre tepkilerine bakıyor. Öyle hipnoz kolay değil ki. Yok, bir tane kelime vereceğim ben size. O kelimeyle insanlara tak hipnotize edeceksiniz. Onların kafasına istediğiniz şeyleri koyacaksınız. Ve ondan sonra yol alacaksınız. Şimdi benim öğrettiğim sistemin bununla alakası yok. Ama benim sistemin e, Milton Erickson'la bir akrabalığı var. Ben hikayeleştirme temelli gidiyorum. Ben hikayeleştirerek hipnotize, e, hipnotik etkiyi uyandırmaya çalışıyorum. E, hikayeleştirme de zaten Milton Erickson'un icadı değil. Yani bütün kutsal kitaplara bakarsanız Tanrı Allah en büyük hikaye anlatıcıdır. Mesela ilahi kitaplara bakın, neredeyse yüzde ellisi, yüzde ellisinden fazlası hikayedir. Tanrı kitap e, hikaye anlatır. Mesela Mevlana'yı meşhur eden nedir? Mevlana'nın anlattığı hikayelerdir. Hikayeleri mi meşhurdur? Hayır, hayır, hikaye anlattığı için. Hikaye anlatarak müthiş bir tasavvuf gibi anlaşılmaz bir konuyu, Tanrı insan arasındaki ilişkiyi açıklayabilen, insana izah edebilen, insan bilinçaltına yükleyebilen bir yapı. Şimdi bizim akıllılar ne yaptılar? Gidip işte Mesnevi'den hikayeler diye kitaplar çıkardılar. Yahu Mesnevi'de e, Mevlana öyle bir halde o şey e, hikayeleri yerleştirmiş ki hipnotik etki yaratıyor. Sen gidip onun iç içe anlattığı dört tane hikayenin bir tanesinin içinden çıkarıyorsun. Bak Mevlana'nın kabak hikayesi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse, bu mevzuyu kapatıyorum. Benim e, hipnotik etkimin altında e, hikayeleştirme var. Ben hikayeleştirmeyi de hipnotikleştirme amacıyla kullanmıyorum. Hikayenin kendisi hipnotik zaten.
Neden? Çünkü siz bir hikayeyi anlayabilmeniz için bir, ben size bir hikaye anlatırsam, ben size herhangi bir, bir kelimelik, iki kelimelik, beş cümlelik bir kelime, e, hikaye bile anlatırsam, e, sizin bunu anlayabilmeniz için e, bilinciniz değil, bilinçaltınızdan bunu anlamak zorundasınız. Neden? Çünkü hikayeyi hayal etmek zorundasınız. Ve hayal etmeye başladığınız andan itibaren ben bilinçaltınızdayım. Şimdi burada bir yanlış anlaşılmayı daha düzeltmek istiyorum. Siz bilinçaltına istediğiniz mesajı verip o insanlara istediğiniz şeyleri yaptırabilir misiniz? Bunu ben filmlerde gördüm arkadaşlar. Ama gerçek hayatta böyle bir şey görmedim. Böyle bir şeyin mantığına çok inanmıyorum. Sebebi de şu. Eğer Allah bizi şöyle yarattıysa, bir kelimeyle kalkıp delireceğimiz bir hale getirdiyse, bir kelimeyle gidip adam vurabilecek kadar basit yarattıysa burada bir problem vardır. Ki ben öyle düşünmüyorum. İnsan mükemmel bir yaratıktır. İnsanın bir, bir şeye alışabilmesi yıllar alıyor, aylar alıyor. İnsanın bir şeyi terk etmesi yıllar alıyor, aylar alıyor. Ne, ne yapıyorsunuz da o adama? O adama bir kurşun atarsınız, adamı öldürürsünüz. Ama o, o anlamda bir hipnotik etki, kötü bir telkin, olumsuz bir telkin yapıp adamı sürükleyemezsiniz. Neyse, konuyu toparlamak için ben bizim konuya geleceğim. Hipnotik yazarlık eğitiminin içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, hipnotik yazarlık eğitimi iki tane temel çalışmadan oluşuyor. Birinci temel çalışması şu arkadaşlar. Ben insanlar ne kadar çok teknik bilirlerse bilsinler, ne kadar çok kelime hazneleri geniş olursa olsun, insanların yazamadıklarını gördüm. Yani şöyle düşünüyorum, e, benimle iki saat, üç saat sohbet ediyor. Sohbette hiçbir şey yok. Sohbeti çok güzel, her şeyi çok güzel anlatıyor. Ama kağıda ya diyorum ki bir iki paragraflık şöyle bir şey yazsana diyorum, onu yazamıyor. Şimdi e, ne oluyor bize ki biz normalde konuşuyoruz, anlatıyoruz, insanları etkiliyoruz, e, insanlarla iletişim içindeyiz. Ya bu kağıt kalem önümüze geldiği zaman neden böyle heyecanlanıp bambaşka bir şey zannediyoruz? İşte burayı çözmek arkadaşlar, benim eğitimim birinci e, çalışması bu. Yani ben insanları yazabildiğine dair bir, onların inançlarını güçlendiriyorum. İkincisi, onların o kafalarındaki, o zihinlerindeki blokajları kaldırmaya çalışıyorum. Şimdi bu blokajlar nasıl oluşmuş? İşte eğitimle oluşmuş, kültürle oluşmuş, kompozisyon dersiyle oluşmuş. Çünkü kompozisyon dersinde demişler ki, arkadaşlar sen bir şey yazabilmen için senin giriş, gelişme, sonuç diye üç tane kural var, buna uyman lazım. Eğer buna uymazsan, bunu yapmazsan sen yazı yazamazsın. Ve biz de önümüze herhangi bir konu koyuyoruz. Giriş, gelişme, sonuç yazıyoruz. Ama ya girişte saçmalıyoruz, ya gelişmede saçmalıyoruz, ya da sonuçta saçmalıyoruz. Ve ortaya şey çıkmıyor.
E ortaya bir şey çıkmayınca da yazı bir şeye benzemiyor, hikaye bir şeye benzemiyor, anlattığımız bir şeye benzemiyor. Peki gerçek hayatta giriş gelişme sonuç var mı? Giriş gelişme sonuç yok arkadaşlar. Gerçek hayatta giriş gelişme sonuç yok. Siz herhangi bir şeyin bir yerindesiniz, bir anındasınız. Onun girişini bilmeyebilirsiniz. Onun ortasını, e, ortasındasınız ve sonunu bilmeyebilirsiniz. Sonundasınız, ortasını ve öncesini bilemeyebilirsiniz. E, sonundasınız, bir sonraki girişin ne olduğunu bilemezsiniz. Bundan dolayı arkadaşlar mesela bu bile müthiş bir blokajdır. Bunu ben hani bu videoyu izleyenlere en azından küçük bir katkım olarak söylüyorum. Giriş gelişme sonuç olmadan yazın, yazabildiğinizi göreceksiniz. Herkes yazabilir. Şimdi hipnotik metin yazarlığındaki birinci çözmeye çalıştığım ilk haftam, e, insanların yazabilmek için zihinlerini hazırlamaya çalışmak. E, insanların o zihinleri hazır aslında. Zihinleri normalde hikaye düşünüyor, öykü düşünüyor, çok güzel şeyler üretiyor. Ama oradaki sıkıntı blokajdan dolayı bunu yapamıyorlar. Takipçilerim için söylüyorum. Bu konuyu gerçekten isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Ve bu eğitime katılın derim. Sebebi de şu. Bu gerçekten hayatınızda bir farkındalık katacak. Bunu ister yazıda kullanın, ister kullanmayın. Ama hayata bakışınız değişecek. Sorun çözmekten tutun da normal bir e, hayal kurarken çok renkli, çok güzel hayaller kurabilmeye kadar hayatınızda çok şey değiştirecek bir eğitim. Çünkü bu eğitimde arkadaşlar e, üçü bir arada bir metot uyguluyorum. Koçluk var, içinde terapi var, içinde eğitim var. Yani hem teknik öğreniyorsunuz, hem ruhsal anlamda e, kendinizi hissediyorsunuz, hem de e, bu işin e, uygulanabilirlik kısmını çok iyi öğreniyorsunuz.